Atışı Ali Male. Male'den pas. Harisis. Harisis yerden oynadı. Kamil. Kamil'den pas. Kimpioka ceza alanında. Kimpioka çekti topu. Kimpioka destek bekledi. Feyzi tekrar Kimpioka çevirdi içeri. Ters bir dokunuş. Top çizgi üstünden dönüyor ancak yardımcı hakem orta noktaya doğru koşuyor. 3-1 oldu durum. Selim Ay orada topa temasta bulunan oyuncu. Yardımcı hakem orta noktaya doğru hareketlendi. Pozisyon yeniden görüntüye geliyor. Kimpioka içeri çevirdi. Selim'in ters vuruşu. Pozisyon farklı açılardan ekrana geliyor. Top çizgiyi geçiyor. Durum 3-1. Selim Ay'ın kendi kalesine attığı golle Sivasspor 87. dakikada farkı 2'ye çıkarıyor.